Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Elhamdülillahillezî cealena minel mutemessikîne bi vilayeti Emir el Müminin Ali ibn Ebi Talib vel eimmeti min vuldihil ma'sumin. Allah'a hamdü sanalar olsun ki bizleri Emir el Müminin ve onun pak temiz evlatlarının vilayetine, imametine sarılanlardan karar kılmasıdır. Hamdü sanalar olsun. Öncelikle vilayet, imamet, nimetin tamamlandığı, dinin kemale ulaştığı, eriştiği Gadir Hum bayramını tüm İslam alemiyle birlikte Ali Muhammed Şiaları ve siz değerli Emir el Mümininin dostlarına tebrik arz ediyorum. Allah Azze ve Celle bizleri Emir el Mümininin vilayetinde olup vilayetinde sabit kalanlardan karar kılsın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem 18 Zilhecce Gadir Hum denen yerde bir hutbe okudu.
Allah Resulü'nün irat buyurduğu bu hutbenin önemi, değeri hutbeyi okuduktan sonra buyurduğu şu cümleden daha iyi anlaşılmaktadır. Allah Resulü o gün tüm hacıların bir araya toplanmasını, öndekilerin geri dönüp geridekilerin gelmesiyle bir arada hepsinin olduğu bir zamanda hutbe irat etti ve hutbenin içinde şöyle buyurdu. فَلْيُبَلِّغِ الْحَاضِرُ الْغَائِبَ وَالْوَالِدُ وَلَدَ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَسَيَجْعَلُونَهَا مُلْكًا وَاخْتِصَابًا. Öyleyse burada hazır bulunanlar bulunmayanlara, babalar çocuklarına kıyamet gününe kadar bu hutbemi, bu irat ettiğim buyrukları iletsinler, sahiplensinler, ganimet bilsinler. Çünkü mesele önemli bir meseleydi. Hutbe önemli bir hutbedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bu hutbesi Gadir hutbesi diye meşhur olmuştur. İslam alimleri kitaplarında bu hutbeyi nakletmişlerdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu hutbesinde birçok konulara değinmiştir. İmam-ı Zaman aleyhissalatü vesselama değinmiştir. Allah'ın birliğine, vahdaniyetine, Emir el-Mümininin vilayetini kabul edenlerin haslet ve özelliklerine, Emir el-Mümininin vilayet ve imametini kabul etmeyenlerin haslet ve özelliklerine ve Emir el-Mümininin faziletlerine değinmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu hutbesinde Emir el-Müminin İmam Ali'nin bir takım haslet ve özelliklerinden söz etmiştir. Gadir hutbesinde zikrolunan Emir el-Mümininin haslet ve özelliklerinden ilki hak ve batılın ölçüsü, mizanı oluşudur. Hak ve batılın bir takım ölçüsü vardır. Allah Resulü Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselamın hak ve batılın ölçüsünün başı olduğunu haber vermiştir. Allah Resulü o hutbesinde şöyle buyuruyor. Me'aşeren nas la tezillu anhu ve la tenfiru minhu ve la testenkifu an vilayetihi. İnsanlar ondan, yani Emir el-Müminin İmam Ali'den başkasına yönelerek sapıklığa düşmeyin.
Ondan yüz çevirmeyin, onun velayetinden ayrılmayın. فَهُوَ الَّذ۪ي يَهْدِ اِلَى الْحَقِّ وَيَعْمَلُ بِهِ. Emir el-Müminin yani Ali hakka hidayet eder ve hak ile amel eder. Ve yazhikul batile ve yenha anhu. Ali batılı iptal eder, batılı yok eder ve batıldan insanları sakındırar. Ve la te'huduhu fillahi levmetul la'i. Ve Allah yolunda hiçbir kınayıcının kınaması ona engel olmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu cümleleriyle Emir el Mümininden uzaklaşmanın, Emir el Mümininin vilayetinden uzaklaşmanın, şeytanın vilayetine girmek, bataklığa, sapıklığa girmekle eşdeğer görmüştür. Yani Ali'yi terk edenler hakkı terk etmiştir. Hakkı terk edenler de şeytanın vilayetine girmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Gadir hutbesinde Emir el-Mümininin haslet ve özelliklerinden söz ederken ikinci fazilet olarak şöyle buyuruyor. Onun itaati kurtuluştur. Yani kim Emir el-Müminine itaat etmişse kurtuluşa ermiştir. Maşiren nas inne fezaile Ali ibn Abi Talib'in indallah azze ve celle ve kad enzeleha fil Kur'an ekseru min en uhsiha fi makamin vahid. Ey insanlar, Kur'an'ın nazil buyurmuş olduğu Ali bin Ebu Talib'in faziletleri Allah nezdinde tümünü bir oturumda sayamayacağımız kadar fazladır. Yani o kadar Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah Emir el-Mümininin faziletinden söz etmiş ki bir oturumda, bir celesede onu sayıp bitiremeyiz biz. فَمَنْ أَنْبَأَكُمْ بِهَا وَعَرَفَهَا فَسَدِّقُهُ. O halde her kim onları, yani Ali'nin faziletini size haber verir, onun faziletini tanırsa, size tanıtırsa siz de onu tasdik edin, kabul edin o faziletleri.
Ey insanlar, her kim Allah'a, peygamberine, Ali'ye ve onun evlatlarına itaat ederse büyük bir kurtuluşa ermiştir. Gerçek kurtuluşa ermiştir. Dikkat edin Allah Resulü'nün bu buyruğuna. Allah'a itaat, peygamberine itaat, emir el müminine itaat ve 11 imama itaat kurtuluş vesilesidir. İmamlardan yüz çevirmek, emir el mümininden yüz çevirmek delalettir. Emir el müminini kabul etmeksizin Allah'a itaat olunmaz. 12 imamı kabul etmeksizin peygambere itaat olmaz. Allah ve peygamberin itaati emir el müminin ve 11 evladından geçmektedir. Tam anlamıyla Allah'a, peygamberine teslim olmak istiyor isek Emir el Müminin İmam Ali ve evlatlarına itaat etmeliyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Gadir hutbesinde Emir el Mümininin faziletinden söz ederken üçüncü fazilet olarak şöyle buyuruyor. Ona biat cennettir. İmam Ali'ye biat edenin yeri, gideceği yer cennettir. Maşiran nas es-sabiqûne ilâ mubayi'atihi ve muvalatihi ve teslimi aleyh. Ey insanlar, ona biat etmek için, Emir el Müminin İmam Ali'ye biat etmek için, vilayetini kabul etmek için ve müminlerin emri olarak selamlamak için öncü kimselerden olun. Kim ona Emir el Müminin demiş, biat etmiş, onun vilayetini kabul etmiş ise öncülerdendir. Kurtuluşa ermişlerdir ve nimetler dolu bahçeler içerisinde yer edineceklerdir. Emir el Müminin itaati, Emir el Müminine biat cennettir hakikatta. Ma'aşiran nas kulu ma yardallahu bihi ankum minel kavl. Ey insanlar, Allah'ın sizden razı olacağı söz söyleyin. Yani öyle konuşun ki Allah sizden razı olsun. Emir el Mümininin vilayetinden söz edin ki Allah sizden razı olsun. Fe in tekfuru entum ve men fil ardı cemi'an felen yadurrallaha şey'en. Ali'yi kabul etmez iseniz, Emir el Müminin vilayetini kabul etmez iseniz ve yeryüzünde bulunan herkes tümüyle Allah'a kafir de olsa yüce yaratana hiçbir zarar gelip çatmaz. Yani 12 imamın vilayetini kabul etmek hakikatta faydası bizim kendimizedir. Onların vilayetini reddetmekle Allah'a hiçbir zarar ulaşmamaktadır. Kul hakikatta kendisini kurtarmaktadır. Allahümme gfir lil mu'minine bima addeytu ve emertu ve gzib alel cahidinel kafirin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım eda ettiğim ve emrettiğim şeyler hatırına müminleri bağışla ve inkar edenleri, kafirlere gazap eyle, cezalandır onları. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Gadir hutbesinde Emir el Mümininin faziletini sayarken dördüncü fazilet olarak şöyle buyuruyor. Allah Resulü için canını feda etti. Büyük bir kahramanlık gösterdi. Diğerleri bugün yere göğe sığdıramadıkları sahabeler peygamberi en zor gününde terk ettiklerinde, peygamberi düşman arasında bırakıp firar ettiklerinde Emir el Müminin İmam Ali peygamberin etrafındaydı. Peygamberi canıyla, canı pahasına koruyordu. Allah Resulü şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ي فَدَى رَسُولَ اللّٰهِ بِنَفْسِهِ. Ali canıyla peygamberi himayet etti. Canıyla peygamberi korudu. وَالَّذ۪ي كَانَ مَعَ رَسُولِ اللّٰهِ وَلَا أَحَدَ يَعْبُدُ اللّٰهَ مَعَ رَسُولِهِ مِنَ الرِّجَالِ غَيْرُهُ. Emir el Müminin, insanlardan hiç kimse onunla, Allah Resulü'yla ibadet etmezken, Allah'a kulluk etmez iken Emir el Müminin peygamberle Allah'a kulluk ediyordu. Peygamberle beraber Allah'a itaat ediyordu. Evvelün nası salatan ve evvele men abadallahu ma'i. İlk namaz kılan Emir el Müminin Ali ibn Ebi Talip'tir. Resulullah buyuruyor ki benimle birlikte Allah'a ibadet eden ilk kimse Ali'dir. Emertuhu anillah en yename fi mezce'i fefe'ale fadiyen li bi nefsihi. Allah tarafından benim yatağımda yatması emrolundu. Ali'ye söyledim, o da canını bana feda ederek benim yatağımda yattı. Öyle bir fazilet ki Emir el Müminin peygamberin yatağında yattığında Allah Azze ve Celle ayet indirdi peygamberine. Onu ayetlerine taşıdı.
Ve bunun gibi birçok fazilet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin mübarek dilinden dökülmüştür. Değerli müminler, böylesi fazilet sahibi Emir el Mümininin vilayet ve imametinin başlangıç günündeyiz. Böylesi bir günde 18 Zilhecce'de Allah Resulü resmi bir şekilde Allah'ın iblağ et, duyur emriyle birlikte Emir el Mümininin vilayetini insanlara haykırdı. Vilayetini resmi bir şekilde ilan etti. Allah bizleri Emir el Mümininin vilayetine sarılanlardan karar kılsın. Allah bizleri Emir el Müminin vilayeti üzerinde hayatını idame ettirenlerden karar kılsın.